I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz kankaslar. Bugün abi ne olmuş lan? Dur dur dur. Klavye fare, fare hassasiyeti. Düşür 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 düşür. Lagım mı var benim? Benim deli gibi lagım var değil mi? iki yüz altmış. Dur lan dur. Lagım var benim, dur. Giriş yapamadık. Lagı, benim deli gibi lagım var ya. dört yüz on dört arkadaşlar. Ya bak beni delirttirmeyin lan. Bu tip ne oğlum bizim elemanın? Selamünaleyküm. Alsana şunu. İyiyiz şu an, iyiyiz, tamam. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan yoldaş ile karşınızdayım arkadaşlar. Bilmediğim map yine. Çöp bir map. Ses yapma lan. Kardeşim. Tamam, M S I. Burada burada burada. Bizim gerizekalı öldüler. Kesin bana laf yapacak ha. Adam çıktı lan. Nerede lan adam? Tamam, buradaymış lan adam. Aa, lag var bende ya. Böyle oynanmaz ki ama kanka. Lag'dan yürünmüyor ki. Ananız.
Одиннадцать хп.
Bro. Ee... Okey okey. Lan oğlum sakin ol ne demekti, unuttum ya.
Where are you from? England?
England falan. I'm from Turkey bro. You?
Uh, Russia.
Russian, yeah. Very good. How old are you?
Twenty, twelve. I'm twelve.
twelve. on iki mi lan? Nice bro. I'm new player. Nice, nice. I pink, uh, very, very pink.
Okay.
Bu good player. Okay.
Okay.
Benim İngilizce seviyesi bu kadar.
Dur bakayım biraz taşıyalım oyunu ya. Kaç senedir bu oyunu oynuyorsun ne demek? Nasıl deriz? Helal lan, iyi oynuyor ya çocuk. Tak tak vuracağım şimdi çıksın.
Minus, uh,
Okay okay ee, bende bende. Info please, info please.
left, left. Sorry.
Sorry sorry bro, sorry bro. I'm aim very bad.
My English is very bad, sorry.
Uh, Russian speak.
What?
Russian speak.
So...
Rusça konuş dedim, adam anlamadı.
No, no, no speech. No, no, no.
Why? My listen you speak Russian. Okay, okay. My listen you speak uh, Russian.
I speak Russian. Я русский.
Yeah, yeah, Russian speak please.
Говорить на русском?
Uh, train, train back. Nice, nice.
Мне говорить на русском?
Oğlum Rusça konuş dinleyeceğim diyorum, yok.
Ау, мне на русском говорить?
Nice speak Russian. But uh, I don't understand bro.
Но...
Russian. I don't speak Russian.
А, окей, Гандон.
Yeah. My little bit English speak. Very good Turkish speak.
I don't speak.
Okay, I know, I know. Nice bro, nice. Free win alıyoruz oğlum. <clears throat> Nasıl konuşuyorum İngilizce? Ça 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 ça. İşte. Biz de az bir şey biliyoruz ha. Bombayı bıraktım mı? Yok. Biri burada.
Uh, sorry.
Info bro. What the
Uh, sorry.
My sorry bro. My my problem.
Like etmeyi unutmayın arkadaşlar, böyle Ruslarla şey yapmamı istiyorsanız. Dur lan. Ruslarla e, Ruslarla şey işte tarz sohbetle muhabbetle video istiyorsanız yazın. E, adamı boş bırakmayalım şimdi, koşacağım da. Buradan kesin adam çıkacak. Tak diye vururum vallahi kafana. Helal lan. Nick'i biraz e, sıkıntılı da neyse. Geldim bro. G G. Nice. Nice bro.
Nice, very nice.
üç kişi öldürmüşüz lan. üç bir dört. E hadi oğlum çıksana şuradan. E ne oldu, bitti mi? Ne oluyor? Ha. Şey miyiz şimdi? Bro, fast and finish, okay?
Okay, check my bunny hop.
Uh, what?
Check.
What?
My bunny hop.
Uh, my ping very very fast. Wow bro. I dead.
Very, very.
Nice ping.
He very, very low H P. Nice.
Nice, nice, nice. My love uh, player. Okay. <laughs> Oğlum ne diyoruz lan? <laughs> Ekip neyse böyle iyi ya. Ya oğlum ping var ya, bitiriyor bizi ya. doksan beş. Ya az önce şey girdim ben. P U B G girdim, bu kadar lagım yoktu benim ya. <laughs> Nice bro.
Nice. Very nice.
Nice, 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 nice. Bomba falan hiçbir şey almıyorum ha. Vurayım mı lan kafasına? De ki vurma. Neyse bu adam iyiymiş, toksiklik yapmayalım şimdi. Da Nick'ten kaybediyor bu adam ya. Nick ve profilden kaybediyor. Helal sexy baby.
Ah be. Bir vurayım, vuraydım iyiydi. Nice, nice bro. Son sayı. Aga be. Hızlı bitti. Valla seri bitti ama. Bu iyiydi bak, bunu atarım. Eğlendim ben. Siz de beğeniyorsanız böyle rushlarla pompalarız. Bitmesin lan, dur ya, ölsün ya.
Ah, sorry. thirty-four H
Ah be bro. Ah be bro.
P. <laughs> You're very done, done.
Okay. Uh, no, no problem, no problem. sekiz dört. My win. My team win. Lan nereye basıyoruz ya? Ağır silahlar, ekipman ha. İyi döndüm ama. Vallahi kötü demeyin, iyi döndüm. Boş yapmayın. Af. Nice bro. Kazandık, kaybettik lan. Okay, okay. No, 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 no problem, no problem.
Very nice.
Play, play.
Uh, please uh, stay, stay here. Stay. I uh,
Uh, what, what stay here bro?
please stay, stay. I uh, want uh, kill two.
Um, uh, at stop. Ne diyor? Neden anlamadım ki.
Stop, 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 stop.
Oh, okay, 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 okay.
Don't.
Nerede? Burada stop diyor. Tamam. Back. Evet, nice bro. Nice, nice bro. See you later bro. See you later bro. Thanks. Adam nasıl bir maçtı ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki beğenirseniz yoldaş videosunda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.